Merhaba arkadaşlar, bu videoyu çekmemin amacı size. Ayın 12'sinde Neptün ile Jüpiter Balık burcunda kavuşum yapacak. İnşallah hayallerinize kavuşursunuz. Neptün hayallerdir, Jüpiter de hayalleri büyütür. Ondan sonra balık da ilahi bir güç size yardımcı olur inşallah. Ama benim size demek istediğim, bu iki günü iyi değerlendirin. Haritanızda Neptün ile Jüpiter nerede kavuşum yapıyorsa oraya göre hayallerinizi bence kurun. Ondan sonra bu kavuşum çünkü bir daha gelmeyecek. Çok uzun yıllar sonra gelecek. Yani benden size söylemesi. Birinci evde kavuşması, şimdiye kadar kafanız karışıktı. Evlenmek istiyordunuz ama evlenemiyordunuz. Evlenmesem mi, evlenmesem mi diye düşünüyordunuz. Jüpiter'le Neptün kavuştuğunda birdenbire bu evliliği karar verip evlenebilirsiniz. Ondan sonra ne yapacağınızı bilmiyordunuz. Kafanız karışıktı. Önünüzü göremiyordunuz. Ondan sonra iş mi kursam, ne yapsam diye düşünüyordunuz. Ama Jüpiter'le Neptün kavuştuğu andan itibaren istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama çok büyük abartılı da yapmayın. Sonradan işte bir Jüpiter birinci evden geçtikten sonra Neptün kalacak. Yine kafanız karma karışık olabilir. Neptün çünkü biraz böyle sis perdesidir. Ne yaptığınızı bilemezsiniz. Büyütür büyütür Jüpiter'de. Sonradan çıktıktan sonra sizi biraz yanıltmış olabilir. Jüpiter ikinci evden geçerken de parayla alakalı gelişmeler olabilir. Siz şimdiye kadar çalışıyordunuz ama paranız tam gelmiyordu. İstediğiniz gibi paranız olmuyordu. Kafanız karışıktı. Neptün hep orada çünkü. Ondan sonra bu parayla alakalı size güzel bir gelişme olabilir. Gelen parayı da bence şey yapmayın, harcamayın fazla. Biraz çünkü kenara koyun. Jüpiter oradan çıktığı andan itibaren parayla alakalı yeniden bir kafa karışıklığı, bir sıkıntı olabilir. Hayallerinize inşallah kavuşursunuz. Neptün ile Jüpiter 3. evden kavuşurken burası da komşular, yakın akrabalar, kuzenler, kardeşler evidir. Burada size inşallah güzel gelişmeler olur. Kardeşlerinizle alakalı, yakın komşularınızla alakalı güzel gelişmeler olur. Ondan sonra bir tez yazmak istiyordunuz, bu tezinizi yazarsınız, çok güzel olur. Sonra 3. evde araba almak istiyordunuz ama şimdiye kadar alamıyordunuz. Bu arabaya sahip olabilirsiniz. Birdenbire hayalleriniz gerçekleşebilir.
Neptünle Jüpiter 4. evde kavuşurken burada da bir ev almak istiyordunuz ama hayalini kuramıyordunuz. Kafanız karışıktı, bu evi alabilir miyim, alamaz mıyım diye. Neptünle Jüpiter burada kavuşurken siz bu evi alabilirsiniz. Ailenizden size para kalabilir. Annenizden, babanızdan. Size evinize bir gelin gelebilir. Eviniz kalabalıklaşabilir. Buradan geçerken, burada kavuşum yaparken ikisi. Neptünle Jüpiter 5. evde kavuşurken burası da çocuk istiyordunuz ama yapamıyordunuz. Ondan sonra bu çocuk birdenbire bakmışsınız ki hamile kalmışsınız ve de o çocuğu size ilahi bir güç hediye etmiş olabilir. Mesela şey oynuyordunuz, loto, moto, şu bu, size bir yerden para çıkmış olabilir, çıkabilir buradan geçerken. Jüpiter'le Neptün 6. evde kavuşurken burada bir hastalığınız varsa bu hastalığınız iyileşebilir. Ondan sonra o hastalıkla alakalı önemli gelişmeler olabilir. İş yerinizde, çalıştığınız yerde şimdiye kadar hak ettiğinizi alamıyorsanız bu hak ettiğinizi alabilirsiniz. Bir bakmışsınız ki terfi etmişsinizdir. Ondan sonra güzel bir yere gelmiş olabilirsiniz. Jüpiter'le Neptün 7. evden kavuşurken burası da ikili ilişkiler, evlilikler alanı olduğu için evlenebilirsiniz, ortaklık kurabilirsiniz. Şimdiye kadar evlenemiyordunuz. İşte gelirleriniz ona göre değildi. Kafanız karışıktı. Bir de bakmışsınız ki artık ben evlilik yoluna gidiyorum, ortaklık kuruyorum diyebilirsiniz. Jüpiter'le Neptün 8. evde kavuşurken burası da krizler evidir ama şöyle bir şey, şimdiye kadar mesela bir ev almak istiyordunuz, kredi çekip alamıyordunuz veya da bir borcunuz vardı, onu ödeyemiyordunuz. Bir yerden size para kalabilir. O parayla siz gidip o evi alabilirsiniz, kredi çekip veya da başka bir şey alabilirsiniz. Bir tek ev olarak görmeyelim. Ortaklık kurabilirsiniz. Burası bir de ortaklık alanıdır. Başkasından gelen paradır. Başkasından gelen para da artabilir. Aileniz size yardımcı olabilir. Buradan geçerken aileden de size destek olabilir buradan. Ama şöyle bir şey var. O paraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neptün burada tek başına kalacak. Yine sizi sıkıntıya sokabilir burada Neptün. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Para birdenbire çok olur, birdenbire az olabilir. Yani akarken akarken durabilir, kafanız karışabilir.
Neptünle Jüpiter 8. 9. evden kavuşum yaparken burası da uzak yerlerdir. Uzak yerlere gitmek istiyorsunuz şimdiye kadar veya öğrenip görmek istiyorsunuz orada, yüksek öğreniminizi orada görmek istiyorsunuz. Buradan geçerken bir bakmışsınız ki hayalinize kavuşmuş olabilirsiniz. Birdenbire size işte şimdiye kadar teklifler gönderdiniz, gelmedi. Ondan sonra bir bakmışsınız ki oradan teklifler gelebilir buradan geçerken, Neptün'le Jüpiter kavuşum yaparken. Neptün'le Jüpiter 10. evde kavuşum yaparken kariyerle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yaşınız ileri ise emekli olabilirsiniz. Veya da şimdiye kadar çalıştınız, yükselemediniz. Bir bakmışsınız ki çok güzel yerlere gelmişsinizdir. Neptün'le Jüpiter hayallerinize kavuşturur 10. evden geçerken. Anneyle babayla alakalı da önemli gelişmeler olabilir buradan geçerken. Anneden babadan size güzel bir miras veya da bir gelir gelebilir. Ondan sonra Jüpiter'le Neptün 11. evden kavuşurken burada da hayallerdir burası. Hayallerinize kavuşabilirsiniz. Çünkü 10. evin 11. evidir. Çalıştınız, bir iş kurdunuz. Bu işinizle alakalı çok güzel gelişmeler olabilir. Arkadaşlarınızla alakalı da güzel gelişmeler olabilir buradan geçerken. Arkadaşlarınızı genişleyebilir. Bir arkadaşınızla alakalı güzel hayaller kurduysanız bu hayallerle bir ortaklık falan yapabilirsiniz burada. Jüpiter'le Neptün 12. evde kavuşurken burada bir ilahi güç sizi koruyacaktır. Çünkü burası çok güzel bir evdir. Orada sizin arkanızdan kuyu kazmak isteyenler varsa bu kuyularını kazamayacaklar. Çünkü o kazdıkları kuyuya kendileri düşecekler. Sizi koruyacak Jüpiter'le Neptün burada. Ondan sonra burası hayallerimizi, mesela bir hastalığımız varsa, o hastalığımız şimdiye kadar iyileşmiyorsa bu hastalığımızla ilgili bir gelişme olabilir. Güzel gelişmeler olabilir. İyileşebiliriz buradan kavuşum yaparken Neptün'le Jüpiter. Burası görmediğimiz yer olduğu için biz bunların hiçbirini görmüyor olabiliriz. Ama bunların hepsini görmediğimiz için de Neptün'le Jüpiter bizi koruyabilir bunların hepsinden. Bu arkamızdan dönen işlerden, hastalığımızdan, ondan sonra bunların hepsini iyileştirebilir Neptün'le Jüpiter kavuşumu. Arkadaşlar bu videoyu size çekmek istedim çünkü güzel bir kavuşumdu. İnşallah beğenirsiniz.
Yani YouTube'a atacağım. Atmak istedim çünkü bu kavuşumu bir daha bulamayacağız. Ev haliyle de çektim ben bu şeyi. Hayallerinizi kurun arkadaşlar. İster olsun ister olmasın. Yani istemek de başarmanın bir yarı şeyidir. Başarmaktır yani. Başarabilirsiniz her şeyi isterseniz. Hayallerinizi büyük tutun bence. Büyük tutarsanız her şey gönlünüzce olsun. İyi günler, mutluluklar diliyorum size. Hayallerinize kavuşursunuz inşallah.